Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi dün normalde demiştim ki ben size canlı yayın yapacağım demiştim. Ama kusura bakmayın arkadaşlar ya. Canlı yayını birazcık geciktirdim. Birazcık canlı yayın bayağı bir uzun oldu. Kapatmayı unutmuşum. O yüzden çekemedim dün ama şu anda çekiyorum gördüğünüz gibi canlı yayını. Normalde bu aslında canlı yayın da sayılmaz normalde. Ama olsun yani. Bu normal bir canlı yayın videosu işte, normal canlı yayın ama neyse işte arkadaşlar. Amacımız Dogu almak. Dogu kredileri bastıracağız bugün gördüğünüz gibi. Şu anda açılıyor Dog.
Going in at the deep end, my dudes.
Zaten benim en büyük hayalim Dogu almak. Gerçekten çok seviyorum ben Dogu. Yani işte böyle karakterler var. Karakterlerim de bu şekilde 18 tane var toplamda. Dazzle gördüğünüz gibi böyle 20 rütbe falan yapmıştım zaten. Şimdi bu kredilerle Dog'u açabilecek miyiz bakalım. Hatta en önemli şey görev yapmamız. Şöyle şunları alalım. Şu etkinlikten de bir şeyler varmış. Tamam. Görevlerimize bakalım. Yepyeni görevlerimiz gelmiş. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar bugün bu görevleri yapmak. Evet. Hemen şöyle Barley'i seçelim. Sonra çift hesaplaşmayı seçelim ve oynayalım. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı sakın unutmayın. Biliyorsunuz ki bu videoları zar zor çekiyorum. O yüzden emeğimin karşılığı bir abone olup bir like atıp verirsiniz herhalde. Neyse. Şimdi şöyle hemen şöyle oyunu ciddiye alacağım. Şimdi şu kası almamız lazım. Takım arkadaşımız şeyiymiş. Şöyle şu Barley'i de bir alalım. Güzel. Barley'i zaten öldürürüz. Şöyle ateş edelim. Şurada Bull ve Gale var. Şunları öldürmemiz lazım birazcık. Şöyle süper özelliği basalım. Tamam. Güzel. Bunu aldık. Tamam, Gale aldık, sıkıntı yok. Şimdi bunu zaten alırız. Adam bot mu değil mi belli değil. Şöyle bir saniye, bir saniye, yanlış yere attım süper özelliği. Bul hadi hadi aldık. Bir tane takım arkadaşı geldi. Şöyle cam basacağım. Cam basmaya gerek yok, öldü zaten ikisi de. Şimdi son adam nerede? Ne vuruyorsun ya? Neyse. Son adam neredeymiş bakalım. Aha, eş varmış. Tamam, eşi zaten alırız. Şöyle tamam, eşi aldık gördüğünüz gibi ve özelliğini bastı. Ama biz. Ve Ve gördüğünüz gibi bu sayıyı da zaten almak kolay arkadaşlar ve kazandık gördüğünüz gibi ve şöyle hemen tekrar oynayalım. Şu Barley'nin görevini bitirelim, zaten diğer görevler kolay. Bir de savaş kazanmamız lazım yani. Şu anki yaptığım görevlerin hepsi savaş kazan. Bu arada arkadaşlar sonraki videoda hangi oyunu oynayayım yorumlara yazın. Tamam mı? Hatta yorumlara yazmayın, ben zaten söylerim zaten. Düşünüyorum ben artık hangi oyunu oynayacağımı. Birilerine sorarım artık hangi oyunu oynayayım diye. Neyse. Şöyle şu şeyi alalım hemen. Shelly zaten öldürürüz ki biz Shelly'yi abicim. Shelly zaten çok güçsüz. Şimdi şunu şöyle. Bir saniye, bir saniye alamadık. Poco geldi. Poco geldi. Sen Dynamite'ın 8 yükü olmuş. Ama sıkıntı yok, onu da alırız. Of ya, süper özelliğimi boşalttım. Neyse. Ya bu Dynamite de neyin kafasını yaşıyor anlamadım ki ya. Neyse şimdi o Dynamite'ı da alırız. Gel bakalım. Ama Dynamite gerçekten bayağı bir sıkıntı artık çünkü fazlasıyla yükü var. Yani şu anda Dynamite beni öldürebilecek durumda. Şöyle. Şöyle. Aa, Rico'yu alırız, Rico'yu alırız. Alırız, alırız. Evet, var, Emz var. Aa vallahi bonus bir özelliği var, tamam. Şu Emz alabilir miyiz acaba ya? Bir saniye. Orada da Emz varmış. Herkeste Emz var. Köşeye sıkıştı. Tamam. Gelmeyelim buraya. Kaç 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 kaç. Yes, Emz ölecek. Emz ölecek hadi yes. Tamam, Emz aldık. Oy, 10 yük olduk. Tamam hadi bakalım. Bu Emz'i alırsak şu zaten. Basalım özelliğimizi. Lan almıştık Emz'i. Şöyle güzel lan öldürdük. Böyle can atayım ben ve bir tane de tamam Emz'i de aldık. Her türlü aldık Emz'i de. Ve güzel. Son iki maç kaldı arkadaşlar. Eğer iki maç daha yaparsak bu üç görevin hepsini bitiriyoruz. Sonra diğer görevlere geçeceğiz. Ve dolu almaya çalışacağız. Hadi bakalım. Hatta belki sonraki bir canlı yayın mıdır nedir? Belki sonraki bir canlı yayında da şey yapabilirim arkadaşlar. Böyle krediler falan katabilirim, süper katabilirim. Onu da yapmamı istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atın. Şimdi <clears throat> Şöyle hemen El Primo gelmiş. Tam o Dog var. Dog zaten alırız. Sıkıntı yok. Çünkü Dog nasıl olsa kısa menzilli. Şimdi şöyle Dog'un yanına birazcık yaklaşacağım. Zaten bizim amacımız Dog'u almak. Şu bir saniye, bir saniye. Şu Bull'u öldürürsek Brock çok fena oluyor arkadaşlar. Cidden eyvah eyvah öleceğiz arkadaşlar. Canımız çok az. Canımız çok az. Tamam, sıkıntı yok, zaten geldi. El Primo geldi. Tamam. Bir saniye. El Primo. He tamam, 8 aldı. Dog'u alabilir mi? Alamayabilir, alamayabilir. Alamadı ki zaten. Dog çok güçlü. Brock da çok güçlü. Neyse, en azından şu savaş kazanları yaptık. Son bir maç kaldı arkadaşlar. Şu son maçı da kazanalım artık. Diğer görevlere geçeceğiz zaten. Ve tamamdır. Arkadaşlar bu arada ben yakında Brawl Pass almak istiyorum. Evet. Brawl Pass için elmaslar biriktirmeye çalışıyorum ama dayanamıyorum yani arkadaşlar. Sürekli karakter kostüm geliyor, almak istiyorum yani. O yüzden 169 elmas kadar dayanamıyorum yani. Dayanamıyorum. Basamadık ya. Güzel bir neyse. Oldu. Hadi. Bir tane, bir tane, bir tane. Hadi El Primo öldür onu hemen. El Primo öldürdü bile. Ulan kaçsana çıkıyor sen. Ha tamam, kaçtı. Kaçtı, sıkıntı yok arkadaşlar. Şu anda her şey normal. Hadi El Primo, hadi El Primo. He tamam, geldim. Artık ben geldiğim için işler daha da kolaylaştı. Şimdi şu bulu almamız lazım bizim bir şekilde. Şöyle güzel. Bunu aldık ve Dynamike benimle dalga geçmişti. Ben de onunla dalga geçiyorum şimdi. La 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 la. İşte bu benimle dalga geçenin sonu böyle olur işte kardeşim. <clears throat> Şöyle bakalım çalılara. Ha orada var. Bir tane Brock var. Ama sıkıntı. Yok, çok da sıkıntı değilmiş. Basın şunu buraya gönderelim. El Primo üzülme üzülme. Ağlıyorsun. Oğlum niye üzülüyorsun ki? El Primo da bir garip çıktı ha. Bir tane El Primo'ya can vereyim.
Evet, Edgar geldi. Tamam, Edgar'ı da alırız. Kral aldı bile. Güzel. Bu yeşil aldı. Ve bu görevler tamamlandı. Bakalım. Ve bir tane star hediyesi geldi. Açalım. Zaten bir şey çıkmayacak. Şu ana kadar ne çıktı ki zaten bana? Bir tane efsanevi star hediyesinden şey çıkmış ya. Neydi? Bir tane daha. Oy, destansı geldi. Lan kupa ligi ne ara gitti ya. Neyse. 4 tane mücevherimiz geldi. 4. Neyse. Şimdi şöyle. Neredeydi? Dükkana bakalım, ücretsiz bir şeyimiz gelmiş. 5 kredi. Tamam, alalım. Bu arada katalogdan bir şey almak istiyorum da tabii elmasım yok ki, nasıl alayım? Yani kendime düşünsene, rozet bile alamam yani. Ama ucuz bir rozet alabilirim, simge sprey falan. Neyse, zaten dükkanda simgeyle ilgili bir şey yokmuş ki. Tamamdır şimdi. Aha bakın arkadaşlar, şu pen var ya, şu pen. Ben pemi efsanevi star hediyesinden çıkarttım. Gerçekten her zaman dua ediyorum star hediyesinden karakter çıkması için.
My mind is clear.
Neyse. Efsanevi yazsa yeter zaten. Güzel bu görevi yaptık. Bakalım son hangi görevlerimiz kalmış. Poco ile puan iyileş ve 5 savaş kazan bir. Değiştirelim. Şunu bir değiştirmek istiyorum ya. Oo, bir geldi. Tamam.
Let's go explore.
Bir zaten her türlü kazanırız. Bu arada arkadaşlar kulübümden yine değiştirdim. Kulübüm artık bu. Gördüğünüz gibi. Ama ben sonra da durun arkadaşlar, ben şimdi size göstereyim. Bakın bu benim yan hesabımdaki şey.
This could get dangerous.
Böyle. Evet arkadaşlar, şu kulübe katılabilirsiniz çünkü ben de zaten bu kulübe katılacağım birazdan. Bu kulübe katılın çünkü ben de buradayım. Ve yan hesabım da burada gördüğünüz gibi. Yan hesabım da bu şekilde gördüğünüz gibi.
Spooky.
Neyse. O zaman hemen şöyle B'imizle oynayalım. Hangi haritada oynayalım? Şöyle Alaşağı'nda oynayalım ya. Ben Alaşağı'nı seviyorum. Daha buradaki şeyleri falan açacağız arkadaşlar. Yani ben bütün kredileri falan her şeyi Dog için biriktiriyorum. Her şeyi Dog için yapıyorum. Hatta Dog aldığımızda köpek balığı Dog'u da alabiliriz arkadaşlar. Aslında fakat neyse, devam edelim.
Be cool.
Şöyle Az önce bir yerden cırt cırt bir ses geldi. Acaba oyundan mı geldi ya? Çok garip, cidden çok garip. Neyse şimdi arkadaşlar şu yükleri alalım. Tamamdır, şunları aldık. Şu eşeği keselim. Tamam. Şöyle bir tane tutamadık. Yes. Tamam. Bizim XP'si alabilir, XP'si alabilir. Yok alamadı. Belli de alırız. Güzel. O yük olduk. Şöyle düşman yok etmemiz ve hasar vermemiz lazım arkadaşlar en çok. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, ölüyordu az kalsın ya. Neyse. Bir saniye şöyle onu da öldürürüz. Belli de aldık gerçekten. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada ben oyunun sesini açmadım. Şöyle oyunun sesini tamamdır, açtım. Ses geliyor mu arkadaşlar? Evet ya, geliyor. Şöyle. Bize oyun bittiği için artık hiçbir şey yok. Yuh ya. Öyle şey falan oluyor. Kaç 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 öleceğim. Ölüyorum az kalsın. Neyse. Şunu alalım. Şimdi şunu hemen şu robotu da alalım. Ve. Bir saniye tutturamadık. Tamam. Galiba herkes bot. Herkesin bot olması lan adamlar arkadaş. Gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 gel. Oha. <laughs> Bir anda düştü. Şöyle. Kim alacak? Yok. Şöyle. Şöyle. Zaten öldü. Belki bu yükü falan olsaydı belki bu olursa öldürüyordu. Şu Bel var, tamam. Şu Bell'i öldürelim arkadaşlar. Tek tek.
Arkadaşlar size bana 50 yükselirsen bu videoya bir 20 like 10 like olsun, 10 like. Vallahi 50 yükselttim hem de tam 50. 20 like geldi. Hayırlı olsun. Efsane bir şekilde
I feel like a queen bee.
Oy,
Be cool.
evet, kupalarımız da geldi. Evet, bunu aldık efsane bir şekilde. Şöyle arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmak istiyorum ama. Bir saniye. Neyse. Tamam, devam edelim. Bu sefer neyle oynayalım? Tek hesaplaşmada oynayalım. Tek hesaplaşmada zaten herkes eminim ki bot gelecek. Bot gelmesine bile sıkıntı yok. Bir ben her türlü alırım onları. Hem çok hasar veriyor hem de gerçekten de güçlü bir. Güzel botlar geldi.
Let's see what's buzzing.
Tamamdır, şimdi şöyle hemen alalım. Oo, zaten benim canım bayağı bir az. O yüzden dikkatli olmalıyım. Bir yerden bir çıkabilir çünkü ama çok da sıkıntı yapmaya gerek yok çünkü adamlar bot. Son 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 son. Neyse abi. Yani az kalsın bizi öldürüyordu. Güzel, süper özelliği boşluk attı. Dikkatli olmam lazım. Hadi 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 hadi. Devam edelim. Devam edelim. Hadi hadi. Bir tane daha. Ya biz alıyoruz. Neyse. Savaş kazanırsa yes. Şu mevkide de yapmak.
Let's see what's
Bu görevi de yaptık arkadaşlar. Gerçekten süper. Gördüğünüz gibi kulübümüz bu değil arkadaşlar. Tabii kulübümüz bu değil, hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi kulübümüz bu. Ben de zaten bu kulübe katılacağım size söylediğim gibi. Bu kulübe de mutlaka gelin. Neyse. Gördüğünüz gibi bir ile savaş kazanlarımız bitmek üzere, bu görevleri bitirmek üzereyiz. Ve son 3 maçımız. 3 maç daha kazanırsak artık kupa yolundaki ve Brawl Pass'teki ödülleri alacağız. Bakalım Dogo yetecek mi? Ben yeteceğini sanmıyorum ama sonraki Brawl Stars videosunda belki Dogo alabiliriz. Hatta direkt alırız.
Zaten bir seviyedeyken 1000 kupa veriyor, gerçekten çok iyi. Ama şu sarı şey olduğunda daha fazla kupa, daha fazla hasar veriyor. Tamam, benim amacım yük toplamak değil. Benim amacım maçların daha hızlı bitmesi için düşman öldürmek. Oha lan, VSM 64 yazmış. Neyse şimdi. Ama amacım yük toplamak değil. Alamıyorum ya. Yine de alayım ben. Belki bir tane olmaz ki beni öldürebilir o yüzden.
Buzz off.
Hemen şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar kulübüme katılarak benimle de oynayabilirsiniz. Mutlaka kulübüme de katılın. Ben size bu B'nin görevini de bitirdikten sonra arkadaşlar kulübümü gösteriyorum.
Buzz off.
Baksanıza ya, adamlar karşımda duramıyor resmen. Toplamda 4-5 kişiyi kestik resmen. 4-5 kişiyi topladık resmen ya. Böyle bir şey olabilir.
Mind your own beeswax.
Neyse.
Buzz off.
Devam edelim. Son iki kişi daha öldürürsem biter. Bir devam edelim. O yukarıda full askeri. Tamam, bunu zaten alırız.
Buzz off.
Şöyle şunu alalım.
High five.
Basacak, basacak, basacak. Eyvah. Dur dur ölme. Bastı. Bitirebilirsin.
Buzz off.
Gel geliyor. Yes. Efsane bir şekilde kestik. Evet. Benim animasyonu nedense hareket etmedi. Gerçekten çok garip.
High five.
Neyse. Oo, B'nin kupası da bayağı bir arttı arkadaşlar. Gerçekten süper. Son iki maçımız kaldı. İki maç mıydı? Bir maç mıydı? Tam göremedim ama. Neyse. Yine bot gelecek. Bunu biliyorum.
Be cool.
Bu kupada bile bot geliyor bana ya. Gerçekten ilginç. Tamam.
Mind your own beeswax.
Sen lan ölüyordum ya. Bot çok fena saldırıyor arkadaşlar cidden. Ben yük bile toplamayacağım hatta arkadaşlar. Hadi lan, yük bile toplamayacağım. Çok fena ya. Tamam, aldık, sıkıntı yok. Squeak'i almamız iyi oldu benim için. Çünkü Squeak çok fena saldırıyor.
High five.
Başkalarından yük toplayabilirim. Sen
Look at the ecosystem.
Öldük ya. O da bizi öldürdü. Neyse. Neyse, neyse. Şöyle devam edelim. Ne kadar olmuş? 21 dakika olmuş. Tamam, devam edelim. Ve tamamdır.
Be cool.
Şöyle Mortis'i alacağım ilk önce. Mortis gel bakalım Mortis. Adamların hepsi Mortis alacağım, bizim hepsi kestik. Tamam. Sen bitti. Mortis'i almam lazım derken aldım.
Buzz off.
Güzel. Şimdi diğerleri nerede onları bulmam lazım.
I feel like a sweet
Oynamaya devam edelim. Bu acaba bir videosu mu olsa ya? Gerçekten çok da güzel olur bir
I grow beeswax. Think of the ecosystem.
Bugün maalesef ki bizi aldı. Yapacak bir şey yok. Şöyle
So many specimens to discover.
devam edelim. Evet, hesaplaşmayı sürekli kaybediyoruz arkadaşlar. O zaman bizim daha hızlı olmamız lazım. Çünkü hemen kaybediyoruz. Ve böyle olmuyor.
So many specimens to discover.
Başladık gördüğünüz gibi. Şöyle hemen sallayalım. Şöyle kalmak arkadaşlar. Olmadı. Böyle şeyler falan şeyler falan tam anlayamadım. Şöyle daldım. Güzel 5 kişi kalmış. Bir savaşçı falan. Şöyle. Şimdi
Buzz off.
siz olmadı. Evet arkadaşlar, normalde bazı kişiler Brawl Stars'ta bazı Brawl Stars şey yani işte onlar normalde savaşlar yani gerçekten ve son bir maç kaldı arkadaşlar. Son bir maç. Eğer bu maçı da kazanırsak canlı yayınımızın, yani videomuzun işte artık neyse, canlı yayınımızın sonuna geliyoruz.
Be cool.
O zaman hemen şöyle kırmayalım yüklerimizi. Bip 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 bip. Güzel. Bir yükümüzü aldık. Sonra şu yükü de alacağız. Bir saniye bir saniye. Jacky var, Jacky var, Jacky var. Eyvah, Jacky çok fena saldırıyor. Şöyle. Şurada bir tane Scroll falan da var mı? Scroll zaten burada değil derken oy. Belki bir kere daha vuramasaydık Scroll'da, Scroll bizi bir saniyede 2 saniyede falan öldürdü.
I grow beeswax.
Ama adamlar çok olduğu için fazla bir sıkıntı çıkarmamıza gerek yok ve kalan savaşçı 3 tamamdır.
Buzz off. I feel like the queen bee.
Ve hadi bakalım. Aha, Brock var. 6 yükü varmış. Şuradan bu arada arkadaşlar kulübüme gelip benimle vs atabilirsiniz. Şöyle saldırıyorum. Size gösterdiğim kulübe gelip ben de zaten kulübe katılacağım. Dediğim gibi. Zaten ben çok seviyorum. Girmişim.
Var ya gösterdim
Buzz off.
İşte bazı oluyoruz. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Bir tane ender şeyimiz daha geldi. Stratejimiz. Şunu da hızlıca açalım. Şöyle güzel. Jeton katlayıcımız geldi. Ve jetonlarımız da geldi. Çok iyi. Bir şekilde. Buna elmaslar falan da veriyormuş. Şu elmasları bana bir versin. Bu dükkandan kendime bir şey alacağım ben. Sonraki videoda böyle ne bileyim simgeleri falan filan. Onları alacağım. Neyse olanı da açmaya başlayalım. Ve bu arada şu 2500 kupaya kadar gelirsek Dogo açma ihtimalimiz çok yüksek. Hatta direkt açarız. Zaten ilk gizemli karakterimi açtığım için hatta normalde açmadım da. Neyse işte. O yüzden indirim yapıyorlar bana. Şöyle hemen şunu da alalım. Ve güzel. Kulübümü tekrardan size göstereyim. Saniye bu değil ya. Ben zaten bu kulüpten çıkacağım. Hatta şimdi çıkacağım. Bir saniye ama nasıl katılabilirim? O kulübe nasıl katılabilirim? Nasıl katılabilirim?
Easy.
Şimdi başkalarının kulübüne bakalım şöyle. Daha nasıl katılacağız ki biz o kulübe ya? Dur yan hesabımdan katılabilirim aslında. Bir saniye mantıklı düşünmem lazım. Ben size az önce göstermiştim zaten.
Is that Spike?
Şu kulüp. Bu kulübe katılacağız arkadaşlar. Kankalar kulübü. Hemen o zaman ben şimdiden katılmak istiyorum. Şöyle hemen. Hepsi büyük mü diyor? Böyle kankalar. Tamamdır. Şöyle hemen arayalım. 28 B'ye çıkması lazım. Yok ya, katılamayacağım arkadaşlar. Şu kulübe katılalım. Yok, kulüp değilmiş. Nasıl katılacağım ben o zaman ya? Neyse sonra görürüz. Sonra bir saniye lan bu ne? Neyse. O zaman canlı yayınımızın sonuna gidiyoruz arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Ve bu arada sonraki videoda da Dogo alabiliriz belki de. Tam emin değil ama Dogo alacağımıza eminim. O yüzden siz şimdiden hazırlık yapın. Neyse o zaman hepinize görüşürüz. Bay bay.